Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir bomba gibi bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün Supraland Six Inch Under oynayacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız gelen videolarımızdan haberiniz olur. Hemen geçelim. Buradan devam edelim. Elektriğimi açıp buraya çıkayım. Çok güzel bir şey var burada. Bir yerden görmüştüm. Ah be, çıkamadık. Neyse çıkarız. Aa, orada demir mi var? Demir varmış. Hemen. Neyse ben bir tane şey yapacağım. Burada bir tane çok güzel bir yer var. Onu çözmeye çalışacağım. Aa, çarptım. <laughs> Oradan can alayım. Evet, burada. Ham. Yedik valla. O yer, buradan gidiyoruz o yere. Böyle. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bir de. Burada ne yapıyoruz? Açıldı mı? Dur bir fırlatalım. <laughs> Ya. Ha, tutuyor ya elektrik. Kapattım bir. Girdi mi? Girmedi. Bir daha açacağız. Elektriğimi kapatayım. Ya. Olur inşallah. Girdi mi? Ya yanlış tuşa bastım. Ben bir şöyle fırlatayım. <laughs> Elektriği hep açık unutuyorum. Olmadı. Aa, niye bu buraya geldi? Elime alayım ben bunu. Fırlatayım. Keşke elektrikte böyle bir şey olmasa ya.
Oldu mu? Oldu. Ya hep yanlış tuşa basıyorum ama olsun. Ya ne oldu orada? Fırlatalım. Hemen buraya geçelim. Önüme kapandı. Oldu sanmıştım ama olmamış. Buradan atalım. Tuttu ya elektrik. Kapattım elektriği. Aç. <sighs> Tuttu. Tamam, şimdi gider herhalde. Oldu mu? Nerede? Oldu. Evet, oldu. Buraya pil götüreceğiz şimdi. Şuradan. Çıkalım. Şöyle çıkmayı tercih ettim. Aa, elektrik değilmiş. Neyse, biz en iyi buradan çıkalım. Tamam. Gitsin o. <laughs> Top gitsin. Zaten ışınlanmayacağız ki şimdi. Evet. Pil nerede şimdi? Pil burada bir yerde olması lazım. Burada bir yerde kesinlikle. Heh, burada. Evet, burada. Aldım bir pil. Mıknatıs var. Aa, bunu kapatır ama. Niye buraya? Ya. Buraya ışınlandı bir anda. Yanlışlıkla bastım ben sanırım oraya. O tuşa. Geri gidelim.
Burada. Evet. Elektrik şeyimizi alalım. Bu. Böyle bağlayabilir miyiz? <laughs> Düştü. Nasıl yapabiliriz elektrik işini? Tamam, bırak orayı. Nasıl yapabiliriz şimdi? Şöyle bağlasak. Bunu buraya koyalım. Tamam. Şimdi bunu bağlayalım. Oldu mu? Olacak mı şimdi bir bakalım. Şuna bağlanıyor mu? Şunu şuna tutarsak direkt gidiyor ama. Şuradan atarsak lava düşer. Burada tahta var. Böyle olur mu? Bana da elektrik gelebiliyor. Direkt nasıl tutabiliriz? Pil giriyor mu buraya? Girmiyor. Pil buraya gelmeli. Evet, şuraya koyalım hemen. Nereye bağlayabiliriz acaba? Bir bakalım. Önüne şöyle pili koyarız oraya da öne de. Oldu herhalde. Olacak gibi. Şöyle bırakalım. Hemen atalım.
Olmadı be. Niye? Alalım. Aa, pil yeri varmış. Tamam, şimdi o zaman yapabiliriz. Arkasında pil yeri varmış. Bunu buradan inmesini yavaşlatmak için. Yavaşlatacak inmesini. Elektrik sayesinde inmesi yavaşlıyor. O yüzden. Şimdi alabilecek. Yoksa şak diye içine düşerdi lavın. Tamamdır. Aldım. Bu kapıyı açtık demin sizlerle. Bu pili koyalım buraya. Buraya küp koyalım. Aa, sarılaştı. Şimdi burada sanırım buraya bir tane ışın topu atıyoruz. Oh, yapıştı. Sakın ışınlanmayacağım. Birazdan ışınlanacağım. Buradan gideceğiz. Işın topu da kullanamam. Şu an oraya yapıştırdık ya. Aa, ışın topu düşmüştü. O yüzden yaptım. Yere düşmüştü ışın topu. Buraya, tamam. Buradan buraya. Olmadı. Bir daha deneyelim. Buraya gider mi? Buraya, tamam. Tamam, şuradan çıkarız şimdi. Para var yukarıda. O şu an çok önemli değil. Aa, küpü kullandığımız için düşmüş. Heh, yapıştı. Oldu. Olur mu? Olur herhalde. Şimdi yukarı çıkacağız. O düğmeye basacağız. Elektriğimizi açalım. Buradan daha rahat çıkalım. Işın topu elimden çıkarayım da kullanmayayım. Ve küpü. Ama küp diye bir şey yok. Yani bir tuşa basarak yapıyoruz küpü.
Gelsin. O gelecek. Biz de ışınlanacağız. Onun üstüne düşecek. Bu geri gidiyor. Buraya basmayınca. Heh, buraya geleceğiz. Aa, ne oldu? Bir daha deneyelim. Oldu, tamam. Şimdi yukarı çıkacağız. Direkt yazı yazıyorlar konuşmadan. <laughs> Tabii oyun bu. Sonuçta oyun. Nerede? Düştük. Yukarı çıkalım. Tamamdır. Gelsin o. Şimdi doğru yapacağım inşallah. Aa, ne oldu? Yanlış yere koyduk sanırım. Onun altına koyduk. O yüzden olmadı. Bence buldum. Buldum. Neden olduğunu buldum. Şunu şuraya atacağız. Evet. Gördüğünüz gibi böyle yapacakmışız. Şimdi oldu düşündüğüm kadarıyla. Evet, gidelim o düğmeye. Gidiyorum. Nerede düğme? Evet, burada. Tamam. İlerlemesini bekleyelim. Aa, öyle de olmuyormuş. Demek ki. Şu tarafa gelecek şekilde olmalı. O taraf. Burada cam var.
Tamam, o oraya gitsin. Acaba küpü sonradan yanımıza mı koyacağız? Bakayım. O öyle olunca çekiyor. O zaman öbür türlü olunca da ittiriyor mudur? Belki de öyle. Aklıma bir şeyler daha geldi. Bir şeyler geldi. Onu deneyeyim bu da olmazsa. Elektriğimi kapatalım. Küp buraya. Tamam. Böyle de değil demek ki. Şimdi küpü koydum. Yanlış yere koydum. Evet, buraya. Şuraya atsak camın önünden, camı içinden geçmeye çalışır ama geçemez. Evet. Öyle olabilir. Tamam, belki öyle olur. Tamam, buradan gidelim. Orada büyük sandık var sanırım. Benim bildiğim kadarıyla büyük bir sandık var. Bize yeni bir güç gelecek. Tamam, gidelim buradan. Aa, niye küp koydum ki? Yanlışlıkla küp koydum. Buraya fırlatalım. Tamam, şimdi gidebiliriz. İşim sadece bir tane tuşa basacağım. Bir tane tuşa basacağım. <laughs> Onu da yapmam lazım. Gidiyor, ilerlesin. Bu sefer olur herhalde. Aa, ne oldu ya? Niye gitti bir anda? Bir anda gitmeseydi olmuştu. Bir daha mı fırlatacağım o zaman acaba? Buraya bir şey bu yüzden konulmuş. Bir de bu cam bir yüzden konulmuş. Yoksa konulmazdı.
Gidelim hemen. Gidelim. Evet. Gidiyoruz. Acaba buradan atsam onun üstüne kadar gider mi? Olmazsa onu deneriz. Şurada bir şey diyor bir de bunu diyelim. Dinleyelim. Bu bulmuş. Gereken her şeye sahipsin, yürü ve kim tutar seni? Bu bulmacayı çözebilirmişiz yani. Acaba direkt fırlatacak mıyız böyle? Ama orada aşağı düşer. Hay. Olmadı ya. Böyle küp olmayınca ne oluyor? İtiyor mu acaba? Hiçbir şey olmuyor. Bakalım. Bakacağım. Acaba nasıl? Bu cam olmasa basit de. Ama cam var. Olur mu? Uzak ama. Olmaz büyük ihtimal. Tahta bir şey. Tahta var ama. Ta oraya kadar. Aa, tahta değil mi bu? O da mı tahta değil? Tahta olması gerekiyordu. Uzak geliyordur belki. Şunlar bir şey için konulmuş ama. Üstünde zıplayabiliyoruz sanırım. Benim bildiğim kadarıyla. Bununla bu birleşmiyor mu? Uzak geliyor sanırım.
Ortası acaba o tümsek yüzünden mi? Acaba camın kenarında mı yürüyeceğiz? Ama o yer bir şey için konulmuş olmalı. Bakalım. Camın ucundan mı yürüyeceğiz acaba? Hayır gibi. Yukarıdan fırlatayım bir de. Oradan olur bence. Gideyim. Tamam. Tamam. Son denememden sonra bitireceğim bu videoyu. Elektrik ne için konulmuş? Top yapışıyor. Acaba oraya gidip fırlatmak için mi? Hayır ya. Öbür zamanlar bu bulmacayı çözeceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.